Aziz kardeşlerim, bugün sizlerle Risale-i Nur'un nur dolu hakikatlerinden birini, La İlâhe İllâllah kelimesinin insan ruhuna açtığı derin kapıları konuşacağız. Üstadımız Bediüzzaman Said Nursî Hazretleri bu konuda ne güzel ifade eder. La İlâhe İllâllah da şöyle bir müjde vardır ki, hadsiz hacata müptela, nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insani şu kelimede öyle bir nokta istimdat bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir nokta istinat bulur ki, bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudreti mutlakanın sahibi olan, kendi mabudunu ve halıkını bildirir ve tanıttırır, sahibini gösterir, maliki kim olduğunu ira eder. Ve o iraye ile kalbi vahşeti mutlakadan ve ruhu hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir süruru temin eder. Düşünün ki hayatın zorlukları üst üste gelir. İnsan sayısız ihtiyaç ve arzularla karşı karşıya kalır. İşte o anda ruh, La İlâhe İllallah'ın noktasında bir dayanacak yer bulur. Bu nokta insanın kalbini korkularından, endişelerinden ve belirsizliklerden kurtaran bir sığınaktır. Bu kelime sadece dilde söylenmiş bir söz değil, aynı zamanda ruhun en derin ihtiyaçlarına cevap veren bir nur hazinesidir. Her hacat ve her sıkıntı karşısında insan, bu kelimenin anlamını düşünerek kalbinde bir ferah bulur. Öyle bir nokta istinat vardır ki insan bütün düşmanlarının şerrinden emin olur. Çünkü o kudret kendi mabudunu, yani Allah'ı gösterir. Allah, her şeyin sahibi, koruyucusu ve yaratıcıdır. Üstadımızın ifadesiyle La İlâhe İllâllah kalbi vahşeti mutlakadan, yani dünyanın korkutucu ve bunaltıcı sıkıntılarından kurtarır. Ruhumuzu hüznü elimden, yani acı ve kederden korur ve bize ebedi bir ferah, daimi bir sürur verir. Aziz kardeşlerim, burada önemli bir hakikat daha var. Bu kelime insanı sadece Allah'a yaklaştırmakla kalmaz, aynı zamanda ona her türlü ruhi ve kalbi güveni sağlar. Hayatın fırtınalarında sarsılan bir gemi gibi, İnsan kalbi de bu kelime sayesinde sabit ve güvenli bir limana kavuşur. Düşünün ki insanın bütün arzuları, sıkıntıları ve ihtiyaçları bir noktada toplanıyor. İşte La İlâhe İllâllah o noktada bir hazine-i rahmet kapısını açıyor. Ruhumuzun en derin ihtiyaçlarına cevap veriyor, bizi hem Allah'a bağlıyor hem de dünyadaki ve ahiretteki sıkıntılardan koruyor. Üstadımız bu gerçeği öyle veciz bir şekilde ifade etmiştir ki insan üzerinde derin bir tesir bırakır. Ruh bu kelimenin nuruna yaslandığında kalbin vahşeti mutlakadan kurtulduğunu, ruhun hüznü elimden arındığını, yerine ebedi bir ferah ve daimi bir sürur geldiğini hisseder. Aziz kardeşlerim, hayatın her anında bu kelimenin kıymetini hatırlamak, kalbimizi ve ruhumuzu Allah'a yaslamak, sıkıntılar karşısında bir dayanak bulmak demektir. La İlâhe İllâllah diyerek sadece bir söz söylemiş olmayız. Aynı zamanda Allah'ın kudretine ve rahmetine sığınmış oluruz.